150, 50, 4 milyon, 10 bin, bir 50 daha. Evet arkadaşlar, bu kartımızda 50 TL para yaptık. Bonuslara geçiyorum. Atnalı. Evet arkadaşlar, bonusta bir para daha var. 50 TL'de buradan 100 TL bu kartımızda para yaptık arkadaşlar. Sıradaki kartımıza devam ediyoruz. 40.000, 2500, 4 milyon, 50, 40.000, 500, 2500, 250 ve 10.000. Bonuslar taç, yüzük ve atnalı. 20.000, 5.000, 1000, 500, 10.000, 2500, bir 5000 daha, bir 20.000 daha ve 500. Bonuslarda. Evet arkadaşlar, bonusta bir paramız var. 50 TL para yaptık. Bir bonus daha var. 50 TL de buradan yaptık. Evet, bir bonus da burada var. 150 TL'de bu karttan para yaptık arkadaşlar. 250 TL'ye ulaştık. Sıradaki kartla devam ediyorum. 4 milyon 500, 4 milyon 150, 150, 2500, bir 2500 daha, 100 ve 5000. Yüzük, elmas ve atnalı. Bu kartımız boş. Sıradaki kartımıza devam ediyoruz. 500, 4 milyon 100, 40 bin, bir 4 milyon daha, 100, 2500, 20 bin ve 40 bin.
Atnalı, kolye ve yüzük. Evet arkadaşlar, bugün 2 adet kartta para bulduk. 250 TL para yaptık. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like, beğeni atmayı unutmayın. Özellikle beğenilerinizi bekliyorum. Sevgiler, saygılar.